Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün yine sevdiğiniz bir seri olan Çakma serisiyle karşınızdayım. Daha önce incelediğim çakma AirPods videolarının altına çok yazmıştınız. Bugün Beats Studio Buds'ın çakmasını inceleyeceğiz. Her şeyini deneyeceğiz. Orijinalinde aktif gürültü engelleme, transparan modu gibi özellikler var. Bunda olacak mı bilmiyorum. Detayları zaten anlatacağım. Hadi şimdi şu bebişi açalım. Hoppa, ürünümüz burada. Alıştığınız gibi kargo paketinde değil çünkü ürün benim değil. Almanya'dan Seçkin abi getirdi sağ olsun incelemem için. Kendim de satın alacaktım ama onda var, tekrar para vermeyelim diye kendisinden rica ettim. Türkiye'ye gelirken getirdi. Ben daha deneyimlemedim. Birlikte deneyimleyeceğiz. Sesini çok merak ediyorum. Hatta bir orijinalin fiyatına bakalım. Şöyle göstereyim. Ortalama 1700-1800 liraya bulabiliyoruz internette. Bu elimde gördüğünüz çakmayı Seçkin abi 25 euroya almış. Yani takribi olarak 500 lira, 450 lira civarına geliyor. Tabi Almanya'da bu tarz ürünleri getirdiklerinde vergi ödemiyorlar. Bizde bir de vergi var. Genellikle çok sürpriz oluyor. Ne kadar ödeyeceğimizi ben bile kestiremiyorum artık. Satın almayı düşünürseniz ne çıkarsa bahtınıza gibi bir şey söyleyeyim. Eskiden çok uygun fiyatlı şeyler yazılabiliyordu ama çok arttırdılar fiyatları. Kafalarına göre yüksekten kesip yollamaya başladılar. Bu beni çok üzüyor. Bir kutuya bakalım. Yan tarafta işte aktif gürültü engelleme, transparan modu yazıyor. Güçlü ses, dengeli ses gibi şeyler de yazıyor. Bakacağız. Arkası da bu şekilde. Burada işte pil sürelerini göstermiş. Kutunun diğer tarafı da bu şekilde. Hem Apple ürünlerine hem Android'e sorunsuz bağlanabiliyormuş. Bir açalım. Şöyle bir bandı var. Kaldırdık. Ya kutusu fena değil, benzetmeye çalışmışlar. Orijinalini hiç denemedim bu arada bu ürünün. Hemen şu aksesuar kutusuna da bakalım. Tabi bu daha derli toplu geliyordur. Daha öncesinde Seçkin abi açtığı için biraz dağınık. Aksesuar kutusunda da üstündeki fiziksel butonun komutları yazıyor. Her birini deneyeceğim. Böyle ıvır zıvır kağıtlar çıkıyor içinden. Bayağı da kağıt çıkıyor ya. Vay vay vay, nelerle uğraşmışlar. Beats markasını geçtiğimiz senelerde Apple satın aldığı için ürünlerini alan kişilere işte 3 aylık 6 aylık Apple Music veya başka bir hizmetini ücretsiz sağlıyor. Onun kartını bile yapmışlar. Üstünden büyük ve küçük olmak üzere toplamda iki farklı boyda kulak silikonu çıkıyor. Ürünün üstünde de orta boylar takılı. Bir de dandiklikten ölecek USB tip A'dan tip C'ye çeviren bir şarj kablosu var. Şimdi gelelim babaya. Burada bir durum ledi var. Arkasını çevirdiğimizde menteşemiz var. Herhangi bir eşleme butonu göremedim. Önüne de Beats logosunu koymuşlar. Kutuyu açalım. Bu arada hafiften bir mıknatısı var. Kutu hiç kaliteli hissettirmiyor. Yani çok fazla hafif ve malzemesi de böyle çok kaliteli bir plastikten yapılmamış. Kutuyu açtım. Kulaklıklar bu şekilde gözüküyor. Yani eşleme butonu içindeymiş. Bu arada daha öncesinde orijinalini kullanmadığım için çok bilgi sahibi değilim bu ürün hakkında. Helal edin. İlk önce bir sıfırlayalım. Basılı tutuyorum eşleme butonuna. Aa!
Bu buton çalışmıyor, yani tıklayamıyorsunuz bile. Öylesine koymuşlar görsel olarak. Bir kulağımıza takalım bakalım. Bu arada direkt bağladım. Kutusundan çıkardığınızda zaten hemen burada gözüküyor. Tıkladığınızda da çok hızlı bir şekilde bağlanıyor. Bir yuvalarına koyalım. Yuvalarda mıknatıs da var bu arada. Hala bağlı gözüküyor. Kapağını kapattım. Bağlantıyı kesti. Kapağı açtım. Ve bağlandı. Demek ki bağlantı sensörü kapaktaymış. İnsan bir hazırlık yapar değil mi? Çakma ürün diye bu arada hiç araştırmaya girmedim. Orijinalini incelesem bayağı bir araştırdım öncesinde. Bir sesine bakmak istiyorum. Ya şunu söyleyeyim, orijinaliyle arasında kesin bir uçurum vardır. Söylediğim gibi orijinalini denemedim ama Beats'in kulaklıklarını az çok tanıyorum. Yani sesleri çok temiz değil, basları güzel değil. Yani sesini çok beğenmedim. Hatta beğenmedim yani 10 üzerinden 5 veririm sesine. Bu arada benim videoda dinlettiğim müzikleri çok soruyorlar. İşte müzik zevkin çok güzelmiş vesaire diyorlar ama onlar benim normalde dinlediğim müzikler değil. Çünkü videoda test yaparken telifsiz müzik kullanmam gerekiyor ve o dinlettiğim sizlere telifsiz müzikler. Tabii aralarından güzel olanları seçmeye çalışıyorum. Çok soruyorsunuz listeni paylaşsana diye. O müzikleri dinleyerek sorduğunuz için şuraya yazıyorum. Spotify'da NCS'nin yani No Copyright Sound'un playlisti var. Bir sürü müzik var zaten. Aralarından sevdiğinizi seçebilirsiniz. Ben kendi müziklerimi var ya, bayağı güzel müziklerim var ama dinletemiyorum maalesef size. Neyse devam edelim. Kulaklıkların tasarımına bakalım. Burada mikrofonlarımız var. Burada fiziksel butonlarımız var. İç kısmını göstereyim. Metal bir ızgara var. Gayet kaliteli duruyor bu arada. İç tarafında sağ ve sol yazıları ve küçük böyle yazılar var. İşte model numarası falan yazıyor. Burada da şarj pinleri mevcut. Yani orijinalle arasında muhakkak kalite farkı var. Orijinal böyle olamaz çünkü ama dışarıdan bakan bir insan bunu anlayamaz. Onu söyleyeyim. Tekrar kulağıma takıyorum. Sesini 10 üzerinden 4 yapıyorum. Şeye çok benziyor sesi. Xiaomi'nin AirDots'lar vardı ya ilk çıkardığı modeller. Ona çok yakın sesi. Ben onların da sesini çok beğenmiyorum. Fiyatına göre ilk çıktığı zaman beğenmiştim ama artık o kadar güzel kulaklıklar çıktı ki. Yani ezdiler geçtiler. Çok geliştirdiler bu TWS kulaklık sektörünü. Eskiden çıkıyordu 4 milimetrelik sürücüler. Şimdi 12 milimetreleri falan görmeye başladık. Yani şöyle ses performansını tekrar söyleyeyim. Öldürmez de güldürmez de. Böyle söyleyeyim. Hatta şimdi size telifsiz müziklerden dinleteyim. Dinletirken binaural bir mikrofon kullanacağım. Yani kulak şeklinde bir mikrofon. O biraz daha kötü veriyor sesi ama ufak tefek bir şeyler anlayabilmeniz için öyle bir dinleyin. Yani kulağımız çok daha iyisini alıyor o mikrofonun, onu söylemek istiyorum. Hadi bakalım müzik testi başlasın.
Evet, kulaklığı test ediyorum şu an. Daha doğrusu kulaklığın mikrofonunu test ediyorum.
Şu an sesimi Replika Beats Studio Buds'tan alıyorsunuz. Gayet sessiz bir ortamdayım. Ufak bir uğultu olabilir. Tepemde klima çalışıyor. Ama onun da gelmemesi lazım. O kadar küçük bir uğultu.
Ürünün mikrofonu da bu şekildeydi. Şimdi de kontrollerini deneyelim. Müziğimiz durmuş durumda. Sağ tarafa bir kere tıklıyorum. Müzik başladı. Tekrar bastım. Durdu. Solda yapıyorum aynısını. Başladı. Durdu. Gayet güzel. Tekrar başlatalım. Sağ tarafa çift tıklıyorum. Bir sonraki müzik. Bir daha. Bir daha. Bir sonraki müziğe geçiyor. Aynısını solda yapıyorum. Hatta ileri saralım. 1, 2. En baş aldı. Bir daha yaptım. Bir önceki müzik. Tekrar yaptım. Fiziksel buton olduğu için kaçırma ihtimali çok yok. Güzel çalışıyor. Fakat şöyle bir problem var. Şu fiziksel butonları biraz sert yapmışlar. Yani kulağınızın içine doğru ittiriyorsunuz aslında kulaklığı. Bunu biraz daha yumuşak yapabilirlerdi. 3 kere basalım, ne olacak? 1, 2, 3. Sesli asistanı açtı. Bu arada üzerinde yanlış gösteriyor. Çift tıklamada bir sonraki müzik, 3 tıklamada bir önceki müzik diyor. Ama bu durum öyle değil. Çift tıklamanın sağ tarafında bir sonraki müzik, sol tarafta bir önceki müzik şeklinde yapmışlar. Yani 3 kere tıkladığınızda müzik bir önceki müziğe geçmiyor. Hatta burada sesli asistanı Siri falan yazmamışlar. 3 kere tıkladığınızda Siri açıyor. Sol tarafı deneyelim bakalım ne yapacak. 1, 2, 3. Yine Siri'yi açtı. Nasıl yanlış yazmışlar anlamadım. Bu arada şunu da ekleyeyim. Telefon araması geldiğinde tek tıkla görüşebiliyorsunuz. Yani telefonu açabiliyorsunuz. Konuşma esnasında da bir kere bastığınızda kapanıyor. Şimdi bir de basılı tutma işlevi var. Ona bakalım. Bip sesi geldi. Ne bu şimdi? Disconnected dedi. Bağlantıyı kesti, tekrar bağlandı. Çok saçma. Diğerini de deneyelim. Bıp dedi. Hacı abi ne yapıyorsun acaba?
Oo, ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor burada, bir dakika. Çok saçma bir şey yapmışlar. Kesinlikle basılı tuttuğunuzda buradaki gibi modlar arasında geçiş yok. Yani transparan mod ve aktif gürültü engelleyici modu güle güle koymamışlar bile. 2 saniye basılı tuttuğunuzda sağ tarafa sesi bir kademe açıyor. Sol tarafa bastığınızda da kısıyor ama basılı tuttuğunuzda da ya bir sonraki müziğe geçiyor ya kulaklık kendini kapatıyor. Çok saçma salak bir şey olmuş. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Aa. Bak ses arttı yine. Çok acayip. Ama bu ileri geri sarma, durdurup başlatma falan gayet güzel çalışıyor. Şimdi benim merak ettiğim kısım gecikme var mı? Ona bakalım.
Bugün daha öncesinde de söylediğim dünyanın en büyük başka bir şeyini inceleyeceğiz. Bu artık bir seri haline geldi sanırım. Daha farklı böyle büyük ürünler bulursam onları da inceleyeceğim.
Evet, testleri izlediniz. Yorumlarınız nedir çok merak ediyorum. Normalde batarya testi vesaire de yaparım ama çok gerek duymuyorum. Çünkü çok alınabilecek bir replika değil. Görüntüsü güzel, hiçbir sıkıntı yok ama sesi böyle çok tatmin etmeyebilir sizi. Hani çok rezil bir şey de beklemeyin sesinden ama güzel de değil. Kulaklığın en sevdiğim tarafını söyleyeyim. Ergonomisi. Kulakta çok güzel duruyor ve hiç düşecek gibi değil. Şöyle göstereyim. Bu arada acayip beyazlarım çıktı burada ya. Yaşlanıyoruz reis. Yine merak edenleriniz veya satın almak isteyenleriniz olur diye aşağı linkini bırakıyorum ürünün. Oradan kontrol edebilirsiniz. Neyse çok uzatmayayım, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yanda iki tane videom çıkacak. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Şurada da vlog kanalımın ikonu olacak. O ikona tıklayarak da kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.